Merhaba arkadaşlar, bugün Excel dersinde çizgi grafikte koşullu biçimlendirmeden bahsedeceğiz. Hiçbir yere ayrılmayın. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Bugün Excel dersinde çizgi grafikte koşullu biçimlendirmeden bahsedeceğiz. Nedir bu koşullu biçimlendirme? Yani maksimum ya da işte minimum değerleri ya da ikisini birden göstermeye yarayan, daha doğrusu hani böyle maksimum değerleri böyle herkese daha net gösterebileceğimiz bir formattan bahsedeceğiz. Örneğin mesela şu anda 7 günlük bir datam var. Bir çizgi grafiğim var. Bu çizgi grafikte şu anda pazartesinin datası en yüksek. 10, 4, 6 vesaire. En yüksek pazartesi ve pazartesinin olduğu işaretçi kırmızı renkte yanıyor. Örnek veriyorum, mesela salıyı 11 yapayım. Bu sefer salı kırmızı renkte yanmaya başladı ama pazartesindeki kırmızı yok oldu. İşte buna grafiklerde koşullu biçimlendirme diyoruz. Bir önceki videomda izleyebilirsiniz. Onda sütun grafikte bunu yapmıştık. Bu ise çizgi grafikteki versiyonu. Şimdi hızlıca başlayalım arkadaşlar nasıl yaptığımıza. Ben ilk önce grafiği siliyorum ve beraber sizle yapmaya başlayalım. Şimdi ondan önce çok da bir anlatmak için çok basit bir datam var. İşte günler var burada ve datalarım var. Bir de maksimum, minimum işte çoğaltabilirsiniz bunu. Değerleri bulacağım bir sütunum daha var. Maksimumu göstermek istediğim için ben maksimum yaptım. Bunu minimuma da çevirebilirsiniz. Örnek olacak olursa maksimum yapıyorum. Formülle bakacak olursak nasıl bir formül var? Basit bir eğer formülü yazdım arkadaşlar. Eğer dedim D4 hücresi bu dataların içinde eğer en büyük data ise D4'ü yazmasını istedim. Değilse yok dedim. Yani yok bir hata cinsidir. Herhangi bir hata cinsi de yapabilirsiniz. Mesela burada 11'i görüyor. 11'i gördüğü için hemen 11 yazıyor. Atıyorum bu mesela 8 olsaydı bu sefer 10 burada maksimum olduğu için burada 10'u getirecekti. Yani maksimum değeri buraya getiriyor ve diğer yerlere de yok yazmasını sağlıyorum bu formülde. Minimumu da yapabilirim. Ctrl C diyelim. Aynı şekilde yapıştıralım. Formül sabit olduğu için gene aynı yere bakmaya devam ediyor. Sadece şurayı değiştireceğim. Bu sefer maksimum değil de minimum diyeceğim. Minimuma bakmasını isteyeceğim.
Pardon. Minimuma bakmasını isteyeceğim. Bakın minimum formülünü yazdım. Minimum da 5'miş. Yani maksimumu 10, minimumu 5. Şimdi bunu nasıl grafik üzerinde göstereceğiz? Çok hızlı bir şekilde şu datayı ilk önce ekle diyorum. Şuradan çizgi grafiklerden işaretçileri olan bir çizgi grafiği seçeceğim. Daha sonra bakın geldi. İşte bunu değiştirebilirim. Hatta sileyim. Hiç başlıkla uğraşmayalım. Evet, sadece günleri belirtmek için de şu seriyi veri seçten hemen düzeltiyorum. Şöyle. Evet. Evet, eksenimi de düzeltmiş oldum. Günlerimi getirmiş oldum. Şu anda görüyorsunuz bir kırmızı bir işaret yok. Normalde ben bu kırmızıyı üzerine tıklayıp işaretçi deyip işaretçi seçeneklerinden bakın işte yerleşik şu yuvarlağı seçip atıyorum 10 yapıp sonra da işte içinde dolgu, yani dolgu yok deyip şunu da kırmızıya boyayıp örnek veriyorum bunu bu şekilde gösterebilirdim. Ama yarın bir gün burası 11 olduğu zaman bakın bu 10 az önceki yapmış olduğum ayarlamalarla kalmaya devam etti. 11 bu kırmızı şekli almadı. İşte buradaki dinamikliği sağlamak için bu iki ya da sadece maksimum ya da ikisini beraber maksimum ve minimum değerlerindeki bu dinamikliği sağlamak için bu iki seriyi kullanmaya ihtiyacım var. Şimdi onu göstereceğim. Şimdi geri alıyorum hızlıca yaptığım değişiklikleri. Evet. Datayı silmiştik en son. Evet. Şimdi bu normalde aslında hızlıca bir başka bir şey göstereyim. Bir tane daha seri yapalım. Mesela 11 ve 10, yani 10, hepsinin bütün değerlerin 11 olduğu, yani bütün günlerde 11 olan datanın olduğu bir örnek diyeyim şuna. Örnek bir serim olsun. Veri seç diyelim. Buradan ekle diyeceğim. Seri adı örnek olsun. Datalarım da hepsi 11 olsun. Atıyorum. Bakın bir tane daha aslında şu günleri de belirtelim. Bir tane daha aslında seri geldi. Görüyor musunuz? Normalde yani böyle 2, 3, 4 bir sürü çizgi koyabilirsiniz. Yani seriyi genişletebilirsiniz. Bizim istediğimiz ise sadece maksimum veya minimum değerlerinin gösterildiği bir seri aslında. Onun için aslında şunu gene 10'a çekeyim. Anlatmak babında konuşuyorum, tekrardan bunları anlatıyorum. Mesela 10 şu an kesişti. Maksimum noktaları bu. Yani aslında sadece şuranın turuncu olmasını, geri kalan hiçbir değerin olmamasını istiyorum. İşte bunu arkadaşlar bu yoklarla sağlıyoruz. Eğer bu yoklar olursa grafikte, yani burası yok olursa gördüğünüz gibi sadece değerin olduğu yer gözükür. Atıyorum şurada bir tane daha 10 olsun.
Bakın burada bir tane daha 10 gözüktü. Görüldüğü gibi. Yani ne kadar data varsa grafik onu gösterir arkadaşlar. 10, 10. Mesela burada da bir tane daha 10 olsun. Onu gösterir. Yani nokta şeklinde. Mesela 12 dedik. Yukarı çıktı. Eğer arada bir bağlantı yoksa gördüğünüz gibi şey yapmaz. Çizgi çizmez. Ama şu arada bir bağlantı olursa o çizgiyi görebilirsiniz. Yani şuradan gelmiş şu işte cumartesi günü 12 datası, pazar günü 12 datasını eğer yan yana gelir görürse çizgi çizer. Eğer görmezse çizmez. Onu en başta belirteyim. Yani çizgi bazı durumlarda çizgi gelecek çünkü onu birazdan gösteririm tekrardan. Şimdi nasıl noktaları koyacağımızı da anlattık. Şimdi bu örnek seriye gerek yok. Yani maksimum serisini kullanacağız. Serinin üstüne bir kere tıkladım. Zaten serinin baktığı alan geldi. Onu düzelttim. Şimdi şunu sileceğim çünkü. Dinamik olmasını istiyorum. Çünkü pardon gizle dedim. Sileceğim. Şu an maksimum serisini de almış olduk. Hatta şunu minimum yapalım. Minimum serisini de alabilirim. Bakın. Şöyle seçtiğim zaman grafiğin tamamı şu seriyi de alabilirim işin içine. Bakın o da gri oldu. İkisini de yapalım bu örnekte. Benim ilk başta gösterdiğim sadece maksimum vardı. Minimumu da dahil etmiş olalım. Hem maksimum hem de minimum serilerini gösterebiliyoruz şu anda. Maksimum serisini yeşil gösterelim arkadaşlar. Minimum serisini de kırmızı gösterelim. Yani işte dip yapmışız burada. Burada da maksimum seviyesini atıyorum. Yani bugünlük satış olabilir. Atıyorum 10.000 liralık satış. Pazartesi günü en fazla satış yaptığımız gün. Perşembe günü ise en düşük satış yaptığımız gün. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Önemli olan bu turuncu ve gri'nin mavi işte çizginin, yani şu data setinin, yani şu datayı gösteren grafiğin üstünde olması. Yani bizim yapacağımız değişiklikler bunların üstünde olması lazım ki şey olsun, arkaya düşmesin. Yani mavi hiçbir zaman gözükmesin. Ya turuncu gözükecek ya da işte gri gözükecek üstte. Onun için daha önceki grafikte, sütun grafiğinde de bahsetmiştim bir önceki videomda. Veri seç diyorum. Bakın şurada sıralama var. En alttaki seri, yani şu an minimum en son tanıttığım seri en önde gözüken seridir. Ondan sonra max gelir. Ondan sonra data gelir. Yani şu an bizim istediğimiz konumda aslında. Şimdi az önce yaptığım hani şu pazartesi için mavi grafikte yaptığım şeyi bu sefer sadece turuncu, yani maksimum serisinde ve şu gri olan minimum serisinde yapacağım. Hemen tekrardan bir daha yapmış olayım, pekişmiş olur. Şöyle seçtim. Bakın seriyi tekrar seçiyorum. Şuradan Şu işarete tıklıyorum. Sonra buradan işaretçiler var. İşaretçiye tıklıyorum. Yani bu serinin bir çizgi kısmı var. Bir de işaret kısmı olduğu için hem çizgi var hem iki tane şeyi formatlayabiliyorum. Dolayısıyla işaretçiyi seçtim arkadaşlar. İşaretçi de diyorum ki dolgu değil de işaretçi seçeneğini seçiyorum. İlk önce bir tane işaretçi şekli getireceğim. Şu an normalde otomatikte nokta şeklinde. Bunu yerleşik yapıyorum ki bunun boyutuyla oynayabileyim. Gene yuvarlak olsun. Yani nokta şeklinde olsun. Bunu biraz yükseltiyorum. 10 yaptım. Atıyorum. Ve bunun içindeki dolguyu yok ediyorum. Düz dolgu yok diyorum. Daha sonra dolguyu yok ettim. Yani dolgu da olabilir. Düz dolgu da olabilir. Yani hatta düz dolgu olsun. Mesela hiç gözükmesin mavi, alttaki mavi. Ben ilk örnekte şey yapmıştım. Kırmızı bir yuvarlak yapmıştım. Kenarlığı da yani bu şeyin, şeklin kenarlığı da gene aynı şekilde düz bir çizgi olsun ve onun da rengi mesela kırmızı olsun. Evet. Gerçi yeşil yapacaktık değil mi? Yeşile çevirelim hemen. Evet. Evet, yeşil yapmış olduk. Gene aynı şekilde griye tıklıyorum bu sefer. Şöyle bakın. Griye tıkladım. Gene aynı şekilde dolgu seçeneklerine tıkladım. Burada işaretçiyi seçtim. İşaretçi seçeneklerinden yerleşik diyorum. Yuvarlağı seçiyorum. Burayı 10 yapıyorum. Ya bu boyutları kendinize göre ayarlayabilirsiniz. 10 yaptım. Düz bir dolgu olsun ve kırmızı olsun burada. Çizgide gene bir düz çizgimiz olsun. Yani değişik şekillerde çizgiler de çizebilirsiniz. Bakın. Gördüğünüz üzere hatta veri etiketlerini de şu mavi bütün hepsini gösteriyor. Veri etiketlerini de ekleyelim. Şunları da üstte diyelim. Bakın. En yüksek 10 yeşille işaretlemiş olduk. En düşük 5, onu da kırmızıyla işaretlemiş olduk. Hatta bunların boyutuna göre de değil. Mesela yeşili daha da büyük yapabilirsiniz. Ki hani böyle en iyi değeri daha net gösterebilmek için mesela 15 yapmış olduk. Örnek veriyorum mesela burayı 11 olduğunu düşünelim. Grafiğimiz çünkü değişken olacak, sürekli değiştirilebilir olacak datalar. Dolayısıyla benim grafiğim de buna adapte olması gerekiyor. Mesela 11 oldu bir anda. Şu mesela şu an en düşük değer 5 burası. En düşük değer 5 olmasın. Mesela 6 olsun. Pazar olsun. Yani şunu biraz yükseltelim. 5 atıyorum, 8 yapalım. Bakın iki tane 6 değeri varmış. Hem güzel bir örnek oldu. İkisi birden. Bakın hem çarşamba hem de pazar günkü 6'lar bir anda ikisi birden kırmızı oldu. Bunun tek tek sıkıntılı yanı, eğer iki tane minimum ya da iki tane maksimum değer yan yana gelirse burada bir çizgi çekecek. Mesela şurası da 6 olursa Atıyorum şurada bir 6 olacak. Bakın gri oldu. Mesela bu gri'nin de gri olmasını istemiyorum. Bunda mesela az önceki sadece işaretli çilerle oynamıştık. Bu sefer seri çizgiyle de oynayalım. Çizgisinin de yani işareti değil de çizginin de düz bir çizgi ve kırmızı olsun. Evet. O da kırmızı oldu. Hatta bunu da yapalım. Gene aynı şekilde çizgi. Bunun da çizgisi yeşil olsun. Düz bir çizgi ve yeşil olsun. Yan yana gelme durumlarında şey olması açısından, doğru olması açısından. Bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Yani çizgi grafiklerinde maksimum ve minimum değerleri böyle highlight edebileceğimiz, yani böyle herkesin daha net bir şekilde görebilmesini sağlayan koşullu biçimlendirmemizi de anlatmış olduk. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videolar gelmeye devam edecek. Bay bay.